İyi akşamlar arkadaşlar. Anneme yine bir destek videosu çekeyim dedim. Waffle yapacağız bugün. Şimdi önce hamurunu hazırlayacağım. Sonra da yavaş yavaş meyvelerini hazırlayacağım ama ilk başta hamurundan başlayalım. Aslında bildiğimiz pankek hamuru. iki yumurta. Ama tabii herkesin farklı farklı tarifleri vardır. Bir dakika bir. iki yumurta, dört yemek kaşığı toz şeker. Onu köpük köpük olana kadar çırpacağım. Ben hatta vanilyayla, vanilinle beraber çırparım yumurtayı her zaman. Ses olur ama köpük koyar ya da kokar. Evet, şimdi bir su bardağı süt, çeyrek sıvı yağ, çeyrek bardak alayım. iki bardak un, kabartma tozu.
Vanilin koydun mu?
Onu koydum, önce yumurtayla çırptım. Yumurtanın kokusu olmasın diye. Kabartma tozu. Bunda biraz fazla çıkar bize ama sabah pankek de yapabilirsiniz. Yani ölçü fazla da olsa bir şey olmuyor fazla. Kıvamını bu şekilde bakarak ayarlayabilirsiniz de. Ne çok cıvık ne çok katı ama kekten biraz katı. Şu şekilde tavama yayacağım. Biraz daha büyütmek istedim. Tavaya az bir şey yağ sıktım. Çok az yani.
Ortalar biraz az olmuş.
O bir şey olmaz. Şey olur. Hı.
Tersime geldi. Ondan biraz dökemedim.
Spatula ile yapman daha iyi değil miydi?
Spatula ile çevireceğim. Böyle waffle hamurlarımızı yapalım. Süslerken görüşürüz. Bu şekilde pankekleri, waffle'ımızı pişiriyoruz. Biraz şekilleri yamuk yumuk olsa da süslerken görüşelim. Evet, şimdi hamurlarımız hazır. Şu şekilde çikolata sürdük. İki tane, bir tane küçük metana yaptık. Şimdi meyveleri hazırlıyorum. Zaten waffle'ın en güzel yeri bence meyveleri süsleme kısmı, hazırlama. Şu şekilde muzum var. Çileklerimiz var. Bu mevsimde aslında çilek çok da hoş olmaz ama gerçekten güzeldi. Bizim de yakınımızdaki markete gelmiş. Böyle kolay kolay güzel yakalayamıyorduk. Eşim de sabah erkenden gitmişti. Almış. Hemen aklıma waffle geldi açıkçası. Metehan da seviyor çünkü. Şöyle hazırlayayım. Kivi var. Bir de ananas koyacağım biraz. Onda Metehan dışına hevesleniyor. Ananasın dış görünümünü çok seviyor. <laughs> Aldırıyor. Kendi de pek yemedi. Bize yedirtti. Bakalım belki waffle da yer. Narım var. Şöyle süslemelerimi de göster. Aslında bonibon falan renkli şekerler de olabilir ama ben onları pek Metehan'a yedirmek istemediğim için almadık. Yapmayacağım. Koymuyorum. Meyve yeterli. Damla çikolata falan var. Hindistan cevizi dökeceğim. Çikolata soslarımız. O şekilde hazırlayacağım. Şimdi sonra süsleriz. Kiviler çok yumuşak nedense. Siz istediğiniz meyveyle süsleyebilirsiniz. Ben portakal falan da koyarım bazen ama bugün koymayacağım. Çok çeşit var, yeterli. Biraz da şey alayım.
Çok mu olur acaba ananas? Bilemedim.
Metanı koyma yemiyor.
Ama belki sever ya. İçinde anlamaz. Üstüne sos dökeceğiz ya. Sever. Uzun süredir yapmıyordum ben de gerçekten. Değil mi?
Hmm.
Bayağı oldu. Dışarıda da yemedik bayağıdır. Evdeki daha güzel geliyor. Dışarıda da fazla şey yapmıyorum. Daha ağır geliyor sanki dışarıdakiler bana. Hı, tamam. Şunları dökmek için. Şimdi süsleyelim. Ama elimle koyacağım, ellerimi temiz yıkadım. Benim hamurum çok az arttı. Ben sabah onu Metehan'la pankek yaparım. Fazla çıkıyor yani bu ölçülerle. beş kişiye rahat çıkar yani. Hatta bir tık daha küçük olabilir. Ben şey yaptım yani, biraz büyük bile bizimkiler. Çok büyük olmuş. Neyse. Olsun. Kivi yumuşaktı ya. Çok şey doğrayamadım.
Hmm.
Nar var. Bunları da dökeceğim. Bir tane en çok çilek koyayım diyorum. O çilek seviyor. Ona da kalsın. Tamam mı? Bence.
Yeter. Biraz daha koy.
Tamam. Dur. Artarsa onun üstünden ilave ederim. Şey olur. Şu mu az oldu?
Yok, yeterli. Yeter.
Şunun arası az gibi. Nar.
Hı. Sen şey istiyor musun? Hindistan cevizi.
Az bir şey koy.
Çok az değil mi? Şu renkli şeyden.
Koy.
Zaten o çok az süs niyetine alıyor. Bu da biraz bonibon gibi renk versin diye. Gerçi zaten yeterince renkli ne kaldı? Hindistan cevizi.
Çok da
Tamam.
yeter.
Evet. Kaza oldu. <laughs> Hindistan cevizini döktüm. Neyse. Şimdi soslar. Hepsinden istiyor musun? Hı? Bu açık değil herhalde. Bu, bu. Yeter mi sana?
Yeter.
Karamel. Böğürtlen alsam daha güzeldi.
Yeter yeter.
Bunun rengi vermedi bak.
Ne ki bu? Karamel mi?
Karamel. Dedim ya böğürtlen al dedim sana bugün. İçleri de hava dolu gerçekten. Var ya azıcık. Güzel görünüyor mu? Yorumlara yazın. Bu iyice azalmış. Bunu kullanmıştım.
Çok koyma, tamam yeter.
Ayağı kalemle. Böyle oldu. Bizlere afiyet olsun. Sizlere hayırlı akşamlar. Desteklerini bekliyoruz. Anneme yorumlarınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Abone olalım.
Evet arkadaşlar, ben şöyle balık kızartıyorum. Sobada balık.
Çayı da burada içeriz bugün.
Hı hı.
Bir de çay keyfi yapalım.
Aynen. Çay içmiyor. Ben ne zaman çaya niyetlensem illa bir şey oluyor. Gerçi de içem, bilmiyorum, içebilir miyiz? İçemeyiz, içemeyiz. <laughs> Ama diyemedim de. İçemeyebiliriz de yani. İnşallah içeriz. Sobanın sıcağı da bir başka canım. Güzel oluyor. Daha sonra kızarınca şey yaparız ya. Gösteririz. Su getireyim. Şöyle çevirsem dağılacak hemen.
Bir tane kaldı da. Kaynamış ki. O gün yaptığımda kaynamıştı. Ne güzel çay demleseydim. Fırsatım olmadı. Evet, şöyle balığımız kızarmıştır. Bu son parçası. Şimdi alacağım onu da. Ne diyelim, bize afiyet olsun. Daha sonra çay içerken görüşebiliriz. Evet, hayırlı akşamlar herkese. Vallahi biz balığı yedik. Üstüne de çay içiyoruz. Soba, sobanın yanında çay içiyoruz. Çay keyfi. Soba çayı yani bu. Buyurun gelin sobada çay içelim. Çekirdek yiyeceğim de ses çıkarır diye yemiyor. Saygısızlık olmasın diye. Yağmur yağıyor şu anda. Dışarısı gene alabora oldu. Ne diyelim, bugünlük de bu kadar olsun diyelim o zaman. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayın lütfen. Like atmayın, unutmayın. Atmayın demişim, pardon. <laughs>